Va, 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 vardı değil mi hayalin? Sıra sende, çal bize violin. Bizde yok ne euro ne de sterlin, rahatlatıyor sanki bu şarkı olsun bize insülin. Va, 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 vardı değil mi hayalin? Sıra sende, çal bize violin. Bizde yok ne euro ne de sterlin, rahatlatıyor sanki bu şarkı olsun bize insülin. Kaygılarımı tanıyorum gıyaben, olsa da anksiyeteme rağmen gidiyorum korkularımın üstüne halen. Madden ve manen para lazım aynen. Eskiden de üç artı bir ev hayali, günü kurtarma peşinde şimdi tüm ahali. Sorsak herkeste var paranın helali, nasıl taşıyorsunuz ulan bunca vebali? Fahiş fiyat, adamsın Nihat, faize caiz, cahile nasihat. Milyonluk arabalarda ederken seyahat, milyonluk saraylarda yaşarken şatafat. Şatafaka amcık, versene zamcık, biraz da biz gülelim az az azıcık. Adacık gemicik, ufacık minicik, incik cincik derken birden düştü masken, tutun ülkeyi mesken. Yutturdun ülkeye tek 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 ben, tek ben, tek sen, tek yiyen tek ölür. Senden olanın sırtı pek olur, senden olan sonunda yok olur. Va, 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 vardı değil mi hayalin? Sıra sende, çal bize violin. Bizde yok ne euro ne de sterlin, rahatlatıyor sanki bu şarkı olsun bize insülin. Va, va, vardı değil mi hayalin? Sıra sende, çal bize violin. Bizde yok ne euro ne de sterlin, rahatlatıyor sanki bu şarkı olsun bize insülin. Va, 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 vardı değil mi hayalin? Sıra sende, çal bize violin. Bizde yok ne euro ne de sterlin, rahatlatıyor sanki bu şarkı olsun bize insülin. Va, va, vardı değil mi hayalin? Sıra sende, çal bize violin. Bizde yok ne euro ne de sterlin, rahatlatıyor sanki bu şarkı olsun bize insülin.